Kitabımı doğru kullanıyorum köşesinde şimdi sizinle beraber muhteşem bir kitap tanıyacağız. Yeni nesil dört dörtlük matematik problemleri. Bir kere içeriği nasıl, zorluk seviyesi nedir? Beraber bakacağız bu kitabın içine ve içinde hangi tip sorular var, neye yarıyor, ne işe hizmet ediyor ona bakacağız. Ama öncesinde kitabın bir hikayesini anlatmak istiyoruz. Bundan iki sene önce Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaparaktan dedi ki artık eski tarz sorular yerine yeni nesil soruları, yani birazcık daha kafa yorucu, birazcık daha şekilli, birazcık daha insanı düşündürücü soruları ön plana çıkartacağız ve artık e, kitaplarımızda da hem de konu anlatımlarımızda da bu tarz sorulara yöneleceğiz dedi. Hatta ilerideki gireceğimiz sınavlarda dahi artık yeni nesil problemler gelecek dedi. Böyle birazcık daha tablolu, aynı zamanda şekilli, aynı zamanda birazcık daha görselli ve akıl yürütmemiz gereken gerçek yaşam problemleri. İşte mesela e, bize diyecek ki Orhun altmış kilogram veya karpuz ve kavun aldım diyecek. Aynı zamanda işte e, bu tablolar verdi. Peki ondan sonra biz düşündük ya biz bununla alakalı bir şey yapmamız gerekiyor. Ve en önemli derslerden bir tanesi de bizim gerçekten de ileriki hayatımızda artık biz teknoloji çağındayız. Teknoloji çağındaki en önemli ders nedir diye düşündük. Acaba hangi ders en önemlidir? Herkesin söylediği şey matematikti. Hatta Milli Eğitim Bakanlığı bile dedi ki matematik en önemli derstir. Ve matematikteki gelişimimizi sağlayan bireyler yetiştirmemiz çok önemli diye bir açıklama yaptı. Ve biz de dedik ki tamam o zaman bizim yüklenmemiz gereken ve bizim bulmamız gereken fikir aslında budur dedik. Ve gerçekten de evreka evreka diyerekten de yeni nesil matematik problemleri kitabını çıkardık. Ve yeni nesil matematik problemleri dedik ki ya her şeyi halletsin. Yani teker teker matematikle alakalı bütün problemleri çözebilecek kapasiteye getirsin. Ve gerçekten dört dörtlük bir kitap olsun. Yani içindeki problemler gerçekten hedef odaklı ve bizim matematiksel gelişimimizi tamamlamaya yardımcı olsun diyerekten işte sizinle beraber şu anda gördüğümüz dört dörtlük yeni nesil matematik problemlerini hazırladık. Ve bu kitabın içindeki sorulara çok özendik. Yani gece gündüz bu kitaptaki sorularla alakalı acaba nasıl bir stratejiyle problemleri insanlar çözmeliler diye düşündükten sonra aslında, aslında şöyle bir fikir geldi. İlk başta problemi verelim ve problemi anlamasını bekleyelim öğrencimizin. Ardından da plan yapmasını bekleyelim. Ardından bu planı uygulasın ve ardından da sonucunu yapıp kontrolünü de yapsın. Bu basamaklar aslında problemdeki en temel basamaklar diye düşündük ve sonrasında seninle beraber bir tane örnek çözümleri verdikten sonra sıra sende kısmında aslında sana bir problem çözdürüyoruz. Ondan sonra başka bir problem, ondan sonra başka bir problem, ondan sonra başka bir problem şeklinde teker teker bütün konuları küçük küçük parçalara bölerekten de bu konuyla alakalı problemler çözdürüyoruz. Ve yapamadığımız her sorunun zaten dedik ki ya video çözümleri nasıl öğrenecek arkadaşlar dedik ve videolu çözümlerini koyduk. Ve sonrasında takıldığımız zaman hemen buradan tak diye kare kodu okuttuğum zaman hocamız bu soruyu mesela anlatıyor. Ve gerçekten de bunun sonucunda işte kitabımız bölüm sonu Değerlendirme testleri, aynı zamanda konulara bölünmüş problemlerle beraber dört dörtlük bir kitap oldu. Kitabın hikayesi bu şekilde ortaya çıktı. Peki kitabın içindeki zorluk seviyesi nedir? Soru sayısı nedir? Soru sayısı iki yüz kırk ama yeni nesil problemler. Gerçekten de kafa yorucu. Belki bir tanesiyle üç dört dakika, belki beş altı dakika uğraşacağız. Ama olsun, bu bizim matematiksel gelişimimizi sağlayacak. Sayfa sayısı yüz dört. Zorluk seviyesine baktığımız zaman bir kere zorluk seviyesi orta seviye ve üst seviye sorular içeriyor. Yani birazcık da bizi hani geliştirici bağlamda ilerliyor. Yani kitabımız aslında matematiksel olarak daha fazla birazcık beynimizi zorlayarak, birazcık zorlayarak ama çok da fazla değil ve sonrasında kendi gelişimimizi matematiksel olarak sağlamamızı sağlıyor. Peki neden yeni nesil matematik problemleri dedik? Tekrarlar ile kalıcı öğrenme sağlıyor. Tekrar ederek çalışıyoruz. Adım adım problem çözme yöntemini gösteriyoruz ve yorum ve analiz yapma becerilerimizi, özellikle sayısal analiz becerilerimizi geliştiriyor diyebiliriz. Peki bir önceki adım ne? Bir önceki adımına baktığımız zaman tabii ki bu kitap artık gerçekten birazcık üst seviye olduğu için bir de soru bankası var bunun içinde. Aslında biz kitaplarımızı hep bir basamaklandırma metoduyla ilerledik. Basamaklandırma metodu diyoruz ki ilk başta her zaman sıfırdan da başlamamız gerekiyor. Yani sıfırdanla ilk başta derslerimize başlayacağız. Konu anlatımı soru bankasıyla, böyle eğlenceli görsellerle, bu şekilde eğlenceli konu anlatımları ve soru, konu soru, konu soru şeklinde, konu soru şeklinde ilerleyerekten de gerçekten kitabımızda aslında birçok şeyi öğreniyoruz. Konu anlatımını öğrendik, tamam. Mükemmel bir şekilde eğlenerek öğrendik hatta. Sorularımızı tak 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 buradan hemen çözdük. Sonrasında ne gelmesi gerekiyor? Birazcık da etkinlikler gelmesi gerekiyor. İşte kupa etkinlikleri burada karşımıza çıkıyor. Kupa etkinliklerinde de ne yapıyoruz? Konuları aslında etkinliklerle hem Türkçe hem matematik hem fende üç temel derste konuları teker teker tarıyoruz. Ve bu şekilde etkinlikler yaparaktan da kupaları teker teker kazanıyoruz. Peki sonrasında artık ne oluyor? Artık sonrasında da yorum becerilerini geliştirme dersi. Bu tabii Türkçe ile bağlantılı ama burada zoru diyebiliriz. Zorudan sonra da işte şimdi gösterdiğim yeni nesil matematik problemleri geliyor. İşte bu basamaklarla ilerliyoruz aslında zorluk seviyelerinde. Yani basamak basamak her şeyi halledeceğiz. Peki bir de şunu söylemek istiyorum. Burada aslında bir sonraki adımlardan bir tanesi de bununla beraber bunu kullanabilirsiniz. Aslında bu matematikse bu da Türkçe. Yorum becerilerini geliştireceğiz. Yeni nesil müfredatta da gerçekten bu çok değerli. Teker teker ufak ufak parçalarla bizim okuma becerilerimizi geliştirerekten de anlama yetimizi de geliştiriyor. Dolayısıyla bununla beraber iki derse ve matematik ve Türkçe ile beraber ana temel dersleri de halletmiş olacağız diyoruz. Peki bunları nereden alabiliriz? Bunları en yakın Tonguç kitapçıdan alabilirsiniz. İ butonunda zaten yazıyor. İl ve ilçesini seçtiğin zaman tak diye o kitapçıdan alabilirsiniz veya Tonguç mağazadan da alabiliyorsun. Dolayısıyla senle beraber başarıdan başarıya koşacağız. Hadi bakalım bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.